Sosyal medyada zaman zaman arkadaşlar, sevgililer ve aile bireyleri arasında yapılan bazı akımlar gündem oluyor. Bu akımlardan bir tanesi de kaybolma akımı. Genellikle sevgililerin yaptığı kaybolma akımı sosyal medyada ilgi çekiyor. Sevgililerin yaptığı bu akımı gören bir genç bunu ninesiyle denemek istedi.
Bak şimdi akım videosu yapacak yine, tamam mı seninle?
Akım videosu ne?
Akım yapacak seninle.
Akım ne?
Bak şimdi ben ne edeceğim biliyor musun?
Ha.
Bunu sevgililer yapıyor.
Ninesine önce nasıl yapılacağını anlatan genç, kameranın önüne geçtikten sonra kendisinden kaybolmasını istedi. Nine ile torunu arasındaki eğlenceli anlar kameraya böyle yansıdı.
Ee, ben de başka köyde kız bulamadım çünkü sen varsın burada. Benim sevgilim sensin burada. Şimdi şey edecek bak. Sen havurdasın. Ben hebiyle e, ağzımı hebiyle yere şey ettiğim gibi açıp a, açtığım gibi sen kaybolacaksın. Koşacaksın, tamam mı? Havre kaybolacaksın buradan. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım başlıyor. Bir, iki. Ha oldu, gördün mü?
Diyorum.
<laughs> Değiyor diye.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.